Bugün birinci gün dokuz Mart saat on iki. Dün akşamdan beri bir şey yemedim. Su orucunun ikinci günü. Gayet enerji anlamında güzelim. Bir video şey yapsana, bir el salla da. Gerçekten çok değerli yani. Kuru ekmek. Kuru ekmek değil yani herhangi su harici bir gıda. Bugün tartımda beş kilo verdim. beşinci günde beş kilo. Saat öğlen üç. Hasan'la Kanlı Kavak'a geldik. Bu Eskişehir'de bir park.
Kayıt mı şimdi?
Hmm.
Şimdi kayıt mı?
Ha.
Kayıtta mı şimdi cidden? Manyak bir videoyla bugün karşınızdayım arkadaşlar.
Tut şunu.
<laughs> Oğlum dur lan.
Fatih boşalt abicim, iş var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün
Bir gün bunu araştırdım falan filan diyebiliriz. Ben oradan Yoshinori Ohsumi diyeyim. Nobel almıştı değil mi o?
Herhalde.
Evet.
Yani araştırdın mı?
Tabii biraz araştırdım. Ee, Osinomi diye <laughs>
Yoshinori Ohsumi.
Yoshinori Ohsumi.
Normal bir de şu an abi Yoshinori Ohsumi.
Yoshinomi Osumi.
Hayır, Yoshinori değil, Yoshinori
Yoshinori Osumi.
Yoshinori Osumi.
Osumi. <laughs> Konuşana kadar unutuyorum ki zaten.
Ya dur, Yoshinomi Osumi. Yoshinori Osumi.
Osumi.
Yoshinori tamam ya. Ezberledim. Bir daha başlayalım. Başla.
Modern tıp ne diyor? Yani araştırdın mı?
Evet, zaten modern tıp son dönemde bununla ilgili bir <laughs> niye gülüyor Fatih?
Abi ben var ya gülmemek için zor tutuyorum. Allah.
Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayız. Biraz soru cevap gibi gideceğiz. Fatih kardeşim bana sorular soracak. Yavaştan başlayalım o zaman.
on gün aç kaldığın söyleniyor. Yani bu doğru mu? Aslında insanın iki yüz kırk saat aç kalması çok zor. Nasıl izah edebilirsin bize?
Şöyle zaten ee, buradaki sen de şahit oldun zaten bu süreçte. Yani çok kolay değil ama çok da zor da değil. Yani iki yüz kırk saat, on günlük bir süreç ki ilk kez bugün yani üç saat önce falan bir katı yemek yedim. Yani o da pirinç pilavı. Dün işte ilk kez katı bir meyve yedim, armut. Yani on on iki gün sonra. Evet doğru, iddialar doğru. Ben de pek inanmıyordum da ilmi idarede. Zaten bu konuyu yapmadan önce de biraz araştırdım iş arkasını biliyordum. Öyle yani evet, iddia doğru. iki yüz kırk saat aç kaldım. Bununla ilgili kısa kısa videolar çektim. Olmadı buraya Berkay fotoğraflarını falan koyar.
Bugün birinci gün dokuz Mart saat on iki. Dün akşamdan beri bir şey yemedim. Bir de şu soruluyor, kilo olayında hani verilebiliyor. Ben kilomu da tarttım bugün seksen altı nokta dört. Süreç halinde onu da size paylaşacağım. Su orucunun ikinci günü. Gayet enerji anlamında güzelim. Bugün de hatta bir konuk oyuncumuz var. Kendisi misafir olarak katıldı. Bugün gayet iyi. Yani bir sıkıntı yok. Bir rahatsızlık falan olmadı. İlerleyen günlerde birazcık daha ağırlaşıyormuş herhalde. kırk saat falan oldu ortalama. Kilo anlamında da o bir de merak ediliyor. Onu da söyleyeyim. bir nokta dört kilo vermiş. Misafirine çok yaramazlık yapmadan videoyu bitirelim. Bir video şey yapsana, bir el salla da. Videoyu bir el salla.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Cuma saat on bir kırk. Bugün beşinci gün, üçüncü ve dördüncü gün çekemedim. Çekemedim sebebim çok yorgunluktan veya hastalıktan falan değil. Sadece biraz hem medresede olduğum için meşguliyet vardı. Hem de çok şey bulamadım o anda. Dakika bulamadım çekmek için. İyi gidiyor. Bir sıkıntı yok. Sağlık anlamında biraz hani dinçlik geldi. Bir enerji geldi. Kilo olarak da bugün tartımda beş kilo verdim. beşinci günde beş kilo. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün altıncı gün. Saat öğlen üç. Hasan'la e, Kanlı Kavak'a geldik. Bu Eskişehir'de bir park. Böyle biraz kitap okuyacağız hem hava almaya.
Yani peki abi neden tuttun ya? Amacın neydi ki? İnsan çünkü iki yüz kırk saat kimse aç kalmak istemez.
Değil mi? Şimdi şöyle ben e, geçen sene, yani bir sene önce falan Aydan Sadi diye bir doktor var. Onun kitabını almıştım Gerçek Tıp diye. Orada ilk önce okudum. Bayağı hoşuma gitti. İşte bazı su oruçları vardı. İşte bazı hastalıklara alternatif tıp bir şeyler, sonuçlar getirmişti. Sonra çok düşündüm, niyetlendim, niyetlendim. Acaba dedim yapabilir miyim? Bana ne gibi bir yararları olur? Sonra e, Risale-i Nur'u okuyoruz biz Kur'an tefsiri olarak. Burada da bununla ilgili bir iki tane çok açık işari, yani yememek, yememenin insana yapmış olduğu yararlarla ilgili bahisleri okuyunca bir an böyle dedim bir niyet edeyim yani. Tutabilir miyim acaba diye. Ondan sonra bir niyet ettik. Bir akşam dedim ben bir başlayayım. Allah nasip ederse. Böyle bir Bismillah'la başladık. Sonrası devamı geldi. Evet, iki yüz kırk saat boyunca bir süreçte bu yaptık.
Ne gibi yararı oldu sana?
Şöyle zaten ilk etapta ben de mesela ilk beni o cezbetmişti. Okuduğumda da işte her gün bir kilo yazıyor. Ondan sonra on günden sonra beş yüz gram, üç yüz gram vesaire. Bunlar mesela on yedi yaşına kadar zaten çok kiloyla mücadele etmiş bir insanım. Yani burada hem annem hem de kız kardeşim bu anlamda çok yetenekli oldukları için hala da sürekli işte eve gittiğimde falan çok tatlı yapıyorlar ki benim de çok fazla tatlıya zafiyetim var. Bundan dolayı hep al ver al ver al ver dedim. E, acaba olur mu? Evet, on günde yaklaşık sekiz sekiz buçuk kilo yakın kilo verdim. Bu harbiden de en baba diyette bunu veremiyorsun yani. Ama çok şey değil. Vücuda da yani bir rahatlık geldi, ferahlık geldi. Hatta son videolara bakarsan bir değişiklik var yani. İnceden bir on, vücudumdan bir sekiz buçuk dokuz kiloya yakın bir kilo çıktı. Ama en önemli olarak bunu niye yaptık? Yani buradaki su orucunda veya su orucunun şifayı, şifanın yararları veya içsel, maddi ve manevi bana ne kattı? Bu biraz bence daha değerli. Çünkü bununla ilgili birçok video izledim YouTube'da. İşte genellikle yorumlarda soruyor ki kilo verdim mi, kolay mıydı, zor muydu, ben de mi yapsam, işte şifaya kavuşur muyum? Yani biz neden şifaya kavuşmak istiyoruz? Bunu anlamak lazım öncelikle. Yani biz neden hastalanmamak istiyoruz? Bunun sebebi ne? Ben bunu biraz tefekkür ettim. Bediüzzaman insanın içerisinde her daim kendi yolu, gideceği yolu söyleyen bir navigasyon olduğunda yani fıtratı burada en net haşrın ispatı, yani ahiretin ispatı. Biz bekaya aşık varlıklarız. Yani ne beka ne demek? Biz var olmak istiyoruz ve devam etmek istiyoruz. O yüzden elimize her neye atarsak atsın bu bizden kopsun istemiyoruz. Telefon alıyoruz, garantisine bakıyoruz. Ev alıyoruz, ona göre işte onu sigortalatıyoruz. Her şeyde bu devamı istemenin sebebi bizim fıtratımızdaki beka duygusu. Aynısı vücutta da böyle yani. Benim bir vücudum var. Vücut devam etsin, sağlık devam etsin. Bu anlamda bunu ilmi dairede biraz tefekkür edebildim yani. Gerçekten de şu var, insanın, Peygamber Aleyhisselam öyle buyuruyor. Nefis şeytandan yetmiş kat daha şiddetlidir diyor.
Nefis şeytandan yetmiş kat daha şiddetlidir. Üstad da Ramazan esnasında Efendimiz Aleyhisselam bir hadisini şöyle söylüyor. Cenab-ı Hak nefse demiş, ben neyim sen nesin? Nefis demiş ki ben benim sen sensin. Azap vermiş ona. Yani burada tefekkür ettiğimizde Cenab-ı Allah nefse soruyor. Ben kimim sen kimsin? Orada Rablığını kabul etmesini istiyor. Nefis diyor ki ben benim diyor yani orada. Ve azap veriyor, ateş veriyor. Her çeşit azabı da uyguluyor. Cehenneme atmış, yine sormuş, yine demiş. Ene ene ente ente. Hangi nevi azap vermişse enaniyetten vazgeçmemiş nefis. Yani şöyle anlıyoruz. Nefis kendi kurallarını koymak istiyor. Yani nefisin uluhiyete bir müdahalesi yoktur. Allah'ı inkar etmez ama ne der? Kuralları ben koyacağım. Her şeyi, bütün kuralları ben koymak istiyorum. İstediğim gibi yaşarım, istediğim gibi yatarım, giyinirim, işte onuma karışma, buna karışma. Bunu bir şey dizginlememiz lazım. Mesela hayattaki kişisel gelişim derler ya. İşte kendinizi öğrenin, kendinizi tanıyın. Aslında insan bunu öğrenmesi. Bizim içimizde en büyük mücadele ettiğimiz kavram nefis. Bununla ilgili çok açık bir şekilde Peygamber Aleyhisselam bir hadiste bize mesaj veriyor. Sonra Cenab-ı Allah nefsi açlık ile azap vermiş. Yine sormuş. Men ene ve ma ente. Sen nesin? O da diyor ki sen benim Rabbimsin. Ben aciz bir abdinim senin. Yani ben senin bir kulunum. Yani nefsi rububiyet kabulünde Allah'a yönelten en net tedavi açlıktır yani. Bize çok genç kardeşlerimiz soruyor. Şehvet sıkıntıları olan veya çok günaha bağımlılık sıkıntıları olan kardeşler. Abi ne yapabilirim? Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ben bunları şu zamana kadar hep tebliğ yapıyordum. Ama birçoğu evet inandığım, kabul ettiğim, kesinlikle doğru gördüğüm ama yaşayamadığım için tam olarak böyle tadına varamadım. Mesela bir abi bana şey demişti. Benim babam öldü. Babamın ölümünü ahiret risalesini o zaman anladım demişti ben. Yani ahiret risalesini okuduğumda evet gerçekten onu yaşayınca bir şey anlıyorsun. Ben de öyle yani nefsin açlıkla terbiyesinin insana neler yapabileceğini yani. Burada yedinci sekizinci günde gerçekten sabah kalktığımda manevi anlamda çok güçlüydüm ama içimde bir perişan var yani. O içerideki nefsin perişanlığı açlık anlamında o kadar düşmüş ki hem şehvet anlamında hem böyle dünyevi istekleri anlamında bitik. Hani bu İslam alimlerinde de birçok peygamberde mesela İsa Aleyhisselam altmış gün, Süleyman Aleyhisselam kırk gün gibi rivayetler var yani. Bunlar oruç tutuyordu, açlık oruçları. Çünkü nefsi bu anlamda çok durdurduğu için böyle bir şeyi de yani ilmi ileride görmek istedim. Bir ikincisine mesela biz babamın bana hep bir öğütü vardı çocukluktan beri. Durumumuz çok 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 iyi değildi ama cebinde ne kadar olursa olsun diyordu. Bir dilenci geldiğinde para verme ama onu yemek yedir diyordu ona yani. Aç olabilir yani. Onu o zaman anladım. Yani açlığı biz nasıl anlayabiliriz? Orucun insana kattığı değerlerden biri de o yani. Karşındakini anlayabilme. Ama net bir manada anlayabilme. Onun gibi düşüneceksin. Yani o ve biz hiçbir zaman kalktığımızda güneş doğdu diye çok şaşırmadık yani. Bize ülfet peyda ediyor değil mi? Normal gelme yani. Değil mi? Mesela bu akşam yukarıda ay var diye şaşırmıyoruz. Sürekli tekrar eden bir olay süreç haline girdikten sonra insana normal gelmeye başlıyor. Normallik onun içindeki tefekkürü yıkıyor. İnsan tefekkür edemiyor artık bunu. Ama güneş elli yılda bir doğsa o zaman ne olur? O insanlar gider doğacağı saatte herkes toplanır. İşte nerede gözükecekse oralara çadırlarını kurar. Onu izlemeye, işte fotoğraflamaya çalışır. İşte bu da her gün Cenab-ı Allah'ın binlerce nimeti önümüze seriliyor bizim masada. Binlerce nimeti. Bunu yerken Yani Müslüman anlamında Bismillah deyip geçiyoruz belki de sadece. Yani. Orada o tefekkürü yapabilmek. Yani bu nimet nedir ya? Bu nimetin bana kattığı şey ne? Evet, onu o yokken çok iyi derecede anlamış oldum. Yani bana gerçekten bu anlamda nimetin hakiki sahibi kim ve nimet nedir? Yani gerçekten bu zamana kadar yemiş oldum. Özellikle annemin yapmış olduğu yemekleri o kadar düşündüm ki mesela o süreçte. Hani şuradan tekrar söylüyorum. Çok ağır değildi ama bedensel olarak ağır değildi. Elhamdülillah hiçbir hastalığım olmadı yani. Çünkü çoğu şu anda korona sürecinde olduğumuz için de bazı arkadaşlar şey dedi bana, oğlum bak koronaya yakalanırsın falan filan. Tam tersi çok dinçtim yani şey anlamında, fiziksel anlamda. Ama bir halsizlik vardı normal olarak. Böyle psikolojik bir açlık vardı ama kendi kendime yaptığım böyle hani annemin böyle yaptığı yaprak sarmasını düşünüyorum, sabah kalkıyorum işte kuymağı düşünüyorum, o bu hep böyle hep düşünce. Ama ilk o portakal suyunu içtiğimde onuncu gün bittikten sonra ya hayatımda ben ilk kez o portakalın kuru topraktan çıkıp o turuncu bir şekilde o kadar lezzetli olabilmesi, bana Allah'tan direkt sunulabilmesi ve Allah bana bunu gönderiyor, veriyor. O lezzeti, o dilimin alabilmesini ilk kez hissettim yani, samimi söylüyorum. Yani mesela bana abi nasıl, yani gerçekten çok güzel bir portakal suyuydu. Çünkü onun arkasında iki yüz kırk saat hiçbir şekilde su harici bir şey içmemişsin. Bu anlamda hani şu zamana kadar yediğim nimetlerin ne olduğunu, o açlık bana çok iyi öğretti yani. Bir nevi böyle çok net bir Kur'an tefsiri gibi hayatı nimet anlamında bana tefsir ettirdi yani. Öyle bir yararı oldu.
Ne gibi zararları var yani? Çünkü insan baktığı zaman hiç yemek yemeyince bir korku süreci oluyor yani. Aslında aç kalan bir insan da gördüğünde korkuyor insan.
Acaba ölür müyüm ya? Bana bir sağlık anlamında bir zarar olur mu?
Acaba ölür müyüm? Evet.
Yani Üstad Bediüzzaman diyor ki insanın hücrelerin içerisinde kırk günlük yetecek kadar bir besin var. Hücreler dahi depoluyor bunu yani. Vücudumuzda biiznillah kırk gün yetecek kadar besin var bizim yani. Yani kesinlikle bu anlamda bir kalıtsal hastalık yoksa. Tabii ki de ben doktor değilim. Benim alanım da değil bu. Hani bu tarz oruç tutacak olan kardeşler bir hastalığı varsa veya ben kırk gün falan tutacağım diyorsa bir doktora, mütedeyyin bir dindar Müslüman doktora sorsunlar. Yani burada birilerinin ölmesine vesile olmayalım ama şunu söylüyorum. Bir gencin, herhangi bir gencin, sağlık problemi olmayan bir gencin direkt e, bu oruç tutmasında hiçbir türlü bir problem yok. Ben deneyerek gördüm. Bende bir sağlık problemi yoktu. E, hatta yani sağlık problemi yok derken büyük problemler yoktu. Küçük problemlerin de hani geçmesi için şifaen yapmıştım. Ama mesela burada deneyen birçok kardeşim var. Mesela sen herhalde yaptın.
Evet, otuz altı saat.
otuz altı saat yaptın ama kahvaltıda patladın galiba.
Evet.
<laughs> Mesela üç günlük yapan kardeşler var bunu mesela.
<laughs> Üç günlük yapan, evet.
Bununla ilgili hani zaten e, gerçek tıp kitabında daha detaylı bilgi var da yapılabilecek bir şey. Zor değil ama bir zararını ben görmedim kişisel olarak. Ve araştırdığımda bir zarar görmedim burada. Ama tabii şöyle anlatılıyor yani kitapta da bu söyleniyor. Doktorlar da bunu söylüyor. İşte yedikten sonra ani yemeye başlamayın. Çünkü bağırsak bük, büklülmesi olabilir. Zarar verebilir yani. Ani yüklenme olabilir. Başka bir şey yok. Hani bana kişisel olarak tek zararı biraz hani medresede görevlerim olduğu için onlarda biraz rolantiye taktım yani. Yani sadece görevlerimi yapayım, ya dinleneyim olayına geçti. O da pek hoşuma gitmedi. Ondan dolayı başka bir zarar olmadı hamdolsun. Güzeldi yani. Son olarak şunu da ilave edeyim. Hani modern tıp bu konu hakkında ne diyor? Bununla ilgili bu hatta bu orucu yapmış bazı doktorlar da var. YouTube'da görebilirsiniz. Japon bilim adamı Yoshinori Ohsumi diye bir abimiz orucun vücuda yararlarıyla ilgili bir çalışma yaptı. Ki bu İslamiyet'te bin dört yüz yıl önce, hatta diğer peygamberlerin de bu anlamda şeyler var, söylemleri var ve İslam alimleri riyazet denilen oruçlarla bunu bu zamana kadar getirmişlerdi ama bu iş biraz bilime dökülünce veya uygulanınca Nobel aldı. Daha değerli oldu. O yüzden e, Yoshinori Ohsumi denilen bir e, inşallah abimiz.
Neydi abi onun ismi? Evet.
E, o bu çalışmayı yaptı ve bunu kanıtladı. Yani orucun insan vücuduna iyi geldiğini. Zaten hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, oruç tut, sıhhat bul. Yani her şeyin, hatta hastalıkların çoğunun hepsinin bir yemekle paralel olduğunu, şu an beslendiğimiz çoğu ürün hazır paketleme veya dondurulmuş gıdalar olduğu için bunu vücuda zarar verdi. Bu zararların vücuda kaldığını birçoğunun. Bunu da işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hacamat, sülük ve bu tarz oruçlarla kendinizi tedavi edebileceğinizi söylüyor. Yani ben uyguladım. Hem maddi anlamda kilo kaybı olsun, biraz sağlıksal anlamda bazı problemlerin geçmesi olsun, hem de manevi anlamda ki bence bana verdiği mesaj ve hamd etme kavramı, yani o çok önemliydi. Çünkü en önemlisi insanın bu dünyaya neden geldiğini bilmesi lazım, öğrenmesi lazım. Burada biz e, yaratıldık, e, yaratıcımızı tanımaya çalışıyoruz. Ama bizde de bir benlik duygusu var. Bunu çok eğer güçlendirirsek, sürekli içimizdekinin doğrularını kabul edersek ve yaratıcının doğruları bize doğru gelmemeye başlarsa, o zaman biraz önce okumuş olduğum şey gibi Allah'a sen sensin, ben benim olayına gelir ki bu bizi Allah muhafaza firavunluğa götürür. Burada en büyük tokadı nefse bu tarz bir açlıkla da vurabiliyoruz. Hem nimetlere, nimet denince sadece akla yemek gelmesin. Yani kainattaki her şey bir nimet. Kendiniz de, doğada, bütün kainat bir nimet aslında. Bunları okuma anlamında da biiznillah bana çok güzel bir gözlük taktı. Bu kadar farklı merak ettiğim şey varsa cevaplayayım.
Gün içinde akşama kadar bir acıkıyoruz ya.
Hı hı.
Diyelim beş gün aç kaldın. Onun beş katı mı oluyor yoksa aynı şekilde mi devam ediyor?
Ya ben, benim anladığım, benim kendimde tespit ettiğim, böyle üçüncü, dördüncü günden sonra artık açlık duygusu gidiyor. Yani aç, açlık yok aslında. Yani ben portakal suyunu içtiğimde de aç değildim yani. Çok yemek yemem lazım olabilir. Psikolojik bir açlık var. O da kendi kendine yapıyorsun. Kuruyorsun kafanda. Ama kesinlikle bedensel bir açlık isteği yoktu yani. Evet, ben Ramazan'da da hatırlıyorum. Yani şunu da söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biz oruçlarını söylemiş olduğu hem Ramazan orucu hem de diğer oruçu tutuyoruz. Neden bize yararı olmamasının sebebi biz o pek Efendimizle aynı, yani sünnetle aynı olmuyorsa biz çok yiyoruz sahurda ve iftarda. Artık geleneksel bir kültür bizde bu. Yani oruç onu yapamıyor bize aslında. O etkiyi yapamıyor. Bunda hani öyle bir acıkma. Ben Ramazan'da çok acıkıyordum mesela. O kısa süreçte hatta sekiz on saat tutuyorsun. Ama bunda üçüncü dördüncü günden sonra biiznillah çok fazla açlık çekmedim yani. Karnım acıkıyor, yemek yemem lazım. Böyle bir durum hiç yoktu. Hatta burada yukarıdaki kardeşlerin yemek yemelerini falan izliyordum yani. Oturup onları böyle yandan izliyordum. Ama tabii bir su isteği oluyor. Su da serbest. Su içilebiliyor. Bunda bir problem yok. Çok acıkmıyorsun. Çok zor değil yani. Tekrar ediyorum. Deneyecek kardeşler varsa, benim çevremde şu an birçok kardeş sebebi olan yapan gibilerden biz başlattık. Onlar devam ediyor. O yapan var ki onlar da gayet güzel. üç günlük yapanlar var. Bu videoyu niye yaptığımı da söyleyeyim. Bu videoyu çekme amacım ne? Çünkü bununla ilgili bence yeterince video var. YouTube'da çeken çekmiş zaten. Hani benim videoyu yapma amacım aslında orucu merak eden veya hızlı kilo vermeyi merak eden kardeşlerimizin asıl o merak duygusunu doğru yerlere, varlığı, varoluşu merak, kendini merak, neden ben var oldum ve orucun insana kattığı şeyleri maddi olarak düşünmek yerine Manevi olarak mesela Cenab-ı Allah bize bunu niye emrediyor? Mesela Ramazan yaklaşıyor bizim. Cenab-ı Allah inşallah Ramazan'a yetişmeyi nasip etsin. O Ramazan'daki orucun manasını vesaireyi hani bir nebze de olsa hatırlatabilmek için yaptım videoyu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.